Mahallemizde yapılan yol açma çalışması Karakavak Mahallesi Güngör Caddesi'nden başlayıp Medrese Sokak'tan Mehmet Ejder Caddesi'ne, Mehmet Ejder Caddesi'nden Altın Kayısı Bulvarı'na yol açım çalışmaları yapılmaktadır. Bu çalışmaları yapan Yeşilyurt Belediye Başkanımıza, Sayın Mehmet Çınar'a ve e, Belediye Başkan Yardımcımız Kadircan Esen Bey'e ve Fen İşleri Müdürlüğü'ne teşekkür ve saygılar sunarım.
Belediye Başkanımız Mehmet Çınar'ın en önem verdiği çalışmalardan olan metruk yapıların yıkımına tüm mahallelerde devam ediyoruz Fen İşleri Müdürlüğümüz olarak. Bugün iki yapımızı yıkaraktan hem eski niteliksiz yapıya kavuşan niteliksiz yapı konumundaki metruk yapılarımızı yıkarken hem de yol bağlantılarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Ben bu konuda hassasiyetten çalışan Fen İşleri Müdürlüğümüzün harita uygulama şefliğine ve Fen İşleri Müdürlüğümüzün tüm personellerine çok teşekkür ediyorum.